Kimi göz ucuyla sever yüreğinin kıyısından, kimi huşuyla öper ruhundan, kimi dosttur, yoldaştır sevdasına, olmadık yerde arar, kimi kaybetmiştir benliğini, aklını yitirecek kadar. Sana şöyle bir fotoğraf göstereceğim. Ekranda da göstereyim. Bu adamı görenler bu adama deli diyorlar. Hikayesini duyunca beynimden vurulmuşa döndü. Söylenen o ki eşi hastalanıyor. Hastaneye götürüyorlar. Hastanede doktorlar durumun kritik olduğunu söylüyorlar. Bu hastane yeterli değil, sevk etmemiz lazım diyorlar. Adama bir kağıt veriyorlar. Bu kağıdı götürüp imzalatman lazım diyorlar ve biz o esnada sevk işlemlerini hazırlayalım diyorlar. Sevk kağıdını imzalatmaya gidince o esnada eşi hayatını kaybediyor.
Ay.
Sevk kağıdını getirdiğinde doktorlar eşinin hayatını kaybettiğini söylüyorlar ama daha adam doktorların cümlesi bitmeden aklını yitiriyor. O günden bugüne hala o hastanede sevk kağıdını imzalatmaya götürüyor. Sevdiğini başka bir hastaneye sevk etmek için uğraşıyor. Orada kalmış adam.
Ay.
Eşinin ölümünü kabullenmemiş, kabullenememiş. Nasıl bir sevmiş ya, sen nasıl sevdin be adam? Bu nasıl güzel bir sevme yani?
Değil mi? Çok temiz.
Aklını yitirecek kadar bir insan nasıl sever? Bu dünyayı eşinden daha çok sevmiyor işte. Gerçek sevgi budur yani.
Yarım kalmış adam. Zaten doğru insanı bulduktan sonra böyle kendini tamamlanmış hissedersin ya. Şimdi adam tamamlanmıştı ve şu an yine yarım kaldı.
Evet. Eşini sokak ortasında öldürenler akıllı, eşine sürekli saygısızlık yapan, eşini sürekli aşağılayan, bütün özgüvenini kaybettiren, onlar akıllılar, bu adam deli, öyle mi? Ya bunu kabul edemem, etmememiz lazım yani.
Tabii ki.